Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Fatma'nın mutfak hayatına arkadaşlar. Fatma Hanım güzel bir elmalı tartla karşınızda. Elmalı tart yapacağım. Pasta dersiniz, tart dersiniz, fark etmez. Kek şeklinde yapacağım ben. Şimdi malzeme olarak neyim var? 3 tane şöyle elmam var. Elmaları soymadan dilimleyeceğim. 3 tane yumurta arkadaşlar. Hemen çırpma kabıma alacağım malzemelerimi. Şöyle bir fincandan bir parmak eksik yoğurt. Şöyle güzelce çırparız. Şöyle yarım fincanda toz şeker. Bir yemek kaşığı da tarçın arkadaşlar. Hemen bunları karıştıracağım. Şöyle yarım fincanda toz şekerim var. Bu şekeri tavada karamelize yapacağım. Evet arkadaşlar, hemen tavama toz şekerimi koyacağım. Ocağa alacağım. Bir de tabii ki unum vardı arkadaşlar yanımda. Hemen unu da bir fincan ekleyelim. Şöyle yarım fincan daha dökeceğim undan. 1,5 fincan un kullandım. Tabii ki şöyle kek kalıbım var. Dibine bolca yağ sürdüm. Bunu da yapacağım. Kabartma tozunu en sonunda dökeceğim. Evet arkadaşlar, şekerimi tavaya koydum. Şöyle erimesini sağlıyorum şekerin. Şöyle güzelce erisin. Kaşık sürmeyeceğim. Şöyle elmalarımı da güzelce şöyle dilimledim. İnce ince dilimledim. Kabuklarını soymadan dilim yaptım. Şeker erisin. İçine bunu da dökeceğim.
Şeker eridi arkadaşlar. Şimdi elmaları ilave edeceğim. Şöyle elmaları hafif pişireceğim bunu. Elmalar pişti. Şöyle sulandı arkadaşlar. Bakın suyunu salıverdi. Kapatacağım şimdi. Elmalar pişti. Bakın altında suyu da var. Hemen direkt bunu kek kalıbına dökeceğim. Böyle suyuyla birlikte. Şöyle yayacağım. Soğumasını sağlayacağım arkadaşlar bunu. Dibine sadece yağ sürdüm. Katı yağ sürdüm. Tereyağı da olur. Bolca yağladım dibini. Şimdi bu kenarda soğusun. Ben kekimi çırpacağım. Unu ilave etmiştim. Kabartma tozunu da koyacağım. Başka bir malzemem yok arkadaşlar. 1,5 fincan da un kullandım. Bakın tarçın rengini bu şekil yaptı. Çok da güzel tarçın koktu.
Kekim pişmek üzere. İlk önce 180 derecede birazcık kızarttım. Sonra 150 dereceye aldım. Kısık ateşte. O şekil pişiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekim pişti. Çıkardım. Hemen şöyle şu tabağımı şöyle ters koymak istiyorum. Birlikte çevirelim. Bakalım nasıl pişmiş. Hemen şöyle alalım. Bakın. Çok güzel çevirdim. Üzerine pudra şekeri de serpebilirsiniz. Ama ben yapmayacağım. Evet arkadaşlar, çok şahane olmuş gerçekten. Altında elma, üstünde tarçınlı kek. Hamuruna yağ koymadım. Sade kullandığım kek kalıbına yağ sürdüm. Dediğim gibi üzerine pudra şekeri de serpebilirsiniz. Ben pudra şekeri gerek duymadım. Şahane olmuş. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Dostça kalın. Allah'a emanet olun.